Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, en fazla petrol üreten ülkeler açıklandı. Kıymetli izleyenler, petrol küresel ekonominin temel taşlarından biri oldu. Enerji ihtiyacının büyümesiyle birlikte petrol üretimi ve tüketimi de sürekli olarak göz önünde bulundurulmaktadır. Bu alanda öne çıkan bazı ülkeler enerji sahasında yıldızları parlayan liderler olarak bilinir. Bu ülkeler enerji kaynaklarını verimli bir şekilde kullanarak dünya ekonomisine yön vermektedir. Değerli izleyenler, petrolün stratejik önemi bu ülkelerin politikalarını ve ekonomik dengelerini etkilemektedir. Enerji güvenliği ve sürdürülebilirlik bu ülkelerin gündemlerinin başında gelmektedir. Dünya enerji sahasında rekabet eden bu ülkeler gelecekte de önemli bir rol oynamaya devam edecektir. Petrol üreten ülkeler enerji politikalarını şekillendirirken hem iç hem de dış dinamikleri göz önünde bulunduruyor. Bu ülkeler enerji kaynaklarını korumak, çevreyi sürdürülebilir bir şekilde kullanmak ve küresel enerji talebini karşılamak için işbirliği yapmaktadır. Değerli takipçilerimiz, dünyada yapılan araştırmaya göre Türkiye'de artık petrol üreten ülkeler arasında sıralamaya girmeyi başardı. Bildiğiniz gibi Türkiye dünyanın dört bir yerinde petrol arama çalışma, arama tarama çalışmalarına devam ediyor. Petrolün yanında doğal gazın da Karadeniz'de yüksek verimliliğinin olması dünyada tüm gözlerin Türkiye'ye çevrilmesine sebep oldu. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zillerinizi açmayı unutmayın.